Günümüzde Allah Azze ve Celle kul olmayınca, paraya kul olunca, kadına kul olunca, makamlara kul olunca, şeyhlere kul köle olunca çeşitli kulluklar var. Yani insanın yapmış olduğu çok çeşit kulluklar var. Bunlar olunca o zaman insanın bu şekilde heybetli konuşmasını Allah Azze ve Celle nasip etmez. Sen öyle kralın sarayını görünce, onun şaşalı ordusunu görünce dilin tutulur. Niye? Çünkü ah benim de böyle şeylerim olsun diye çok içinden geçmiştir. O zaman konuşamazsın. La ilahe illallah kalbe yer ettiyse o kalbe yer eden duygu sadece cenneti ve cennetin nimetlerini ciddi bir şekilde arzular. Karşısına çıkmış ne güzel bir cümle kuruyor. Biz insanları insanları kulluktan çıkartıp insanların Rabbi, kulların Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye ulaştırmak için gelmişizdir.
Insanları kulluktan çıkartıp insanların Rabbi, kulların Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye ulaştırmak için gelmişizdir.
Kişinin kalbine İslam yer ederse Allah Azze ve Celle o kişiyi ne yapar? İzzetli kılar, zalimlerin karşısında bile heybetli kılar. Her kim olursa olsun karşıdaki insan ne kadar gücü de olsa, kuvveti de olsa, otoritesi de olsa Allah Azze ve Celle sana farklı bir heybet verecek, farklı bir kuvvet verecek, farklı bir şecaat verecektir. Ribi'i bin Hiraş'ı Sa'd bin Ebi Vakkas Rüsüm'ün yanına gönderdiğinde Rüsüm orada sarayları bakıyor, saraylar var, ordusu var. Ama öbür yandan Ribi'i bin Hiraş'ın elbisesi yamalı. Ama bir Müslüman emirin elçisi Sa'd bin Ebi Vakkas'ın elçisi olarak oraya gidiyor. Kendisi yamalı elbiseyle esmer renkli, kendi elinde bir mızrağı var. O mızrakla beraber yürüyor gidiyor. Giderken surun etrafında dolaşırken sur muhafızları diyor ki senin ne işin var burada? Yani sen bırak saraya girmeyi, surun etrafında bile dolaşamazsın. Yani bugün düşün, sarayın etrafında gidip insanlar dolaşıyor. Hemen kuşkulanırlar. Senin burada ne işin var? Yani bir suikast mı yapıyorsun? Sen buraya yanaşabilmen için çok torpillerin olması lazım. Birçok aracıların olması lazım. Aynısı Rib'i bin Hiraş'a da yapıldı. Rüsüm yanına gideceğinde dedi ki ben Rüsüm'ün yanına gideceğim. Ona bir mektup vereceğim. Diyor ki yani sen kimsin? Rüsüm yanına gidecek, mektup verecek. Sen ver, ne vereceksen biz onun yanına götürelim, o mektubu teslim edelim. O da diyor ki hayır. Bana emirim Sa'd bin Ebi Vakkas bana şunu emretti. Git al bu mektubu, direkt onun eline vereceksin. Kabul ederseniz kabul edersiniz. Yoksa ben geri de dönerim, size vermem diyor. Tamam, kabul ediyorlar ve ondan sonra Rüsüm yanına giriyor. Girdiği zaman bakıyor ki kralın işte oradaki sarayındaki mermerler, ipekler, zeharif çeşitli süsler var. Onların hiçbirisinden etkilenmiyor. Çünkü iman bunların hepsinin üstünde.
Ve gidiyor, mektubu Rüstum'a veriyor. Verdiği zaman bakıyor ki onu İslam'a davet ediyor. Rüstum diyor ki لِمَاذَا خَرَجْتُمْ, siz hangi amaçla yola çıktınız? Nereye geldiniz siz böyle? Diyor ki خَرَجْنَا لِنُخْرِجَ النَّاسِ مِنْ عِبَادَةِ الْعِبَادِ اِلَى عِبَادَةِ رَبِّ الْعِبَادِ وَمِنْ ضِيقِ الدُّنْيَا اِلَى سَعَةِ الْآخِرَةِ. Biz insanları kula kul olmaktan çıkartıp kulların Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye kul olmaları için insanları buna davet edebilmek için geldik. Biz insanları Allah'a ulaştırmak için geldik. Ve dünyanın darlığından ahiretin geniş ortamına çıkartabilmek için insanları geldik. Tabii günümüzde Allah Azze ve Celle kul olmayınca, paraya kul olunca, kadına kul olunca, makamlara kul olunca, şeyhlere kul köle olunca çeşitli kulluklar var. Yani insanın yapmış olduğu çok çeşit kulluklar var. Bunlar olunca o zaman insanın bu şekilde heybetli konuşmasını Allah Azze ve Celle nasip etmez. Sen öyle kralın sarayını görünce, onun şaşalı ordusunu görünce dilin tutulur. Niye? Çünkü ah benim de böyle şeylerim olsun diye çok içinden geçmiştir. O zaman konuşamazsın. La ilahe illallah kalbe yer ettiyse o kalbe yer eden duygu sadece cenneti ve cennetin nimetlerini ciddi bir şekilde arzular. Karşısına çıkmış ne güzel bir cümle kuruyor. Biz insanları kulluktan çıkartıp insanların Rabbi, kulların Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye ulaştırmak için gelmişizdir. Ve dünyanın darlığından ahiretteki rahatlığa çıkartabilmek için gelmişizdir. Dünya hakikaten dar. Ne kadar imkanın olursa olsun devamlı sıkıntı içerisindesin. Devamlı bu sıkıntıyı halledeyim, başka bir sıkıntının peşine koşturuyorsun. Tamam şimdi rahatladım dediğinde başka bir sıkıntı, başka bir sıkıntı. Ama bu sıkıntıyı kul ahireti elde edebilmek için yaptığı zaman Allah Azze ve Celle dünyadayken iç huzur verecek. Ahirette de ebedi cenneti nasip edecektir. Rabbim Azze ve Celle hepimize nasip etsin. Rüstum ondaki Ribi'i bin Hıraş'taki böyle heybetli bir konuşmayı görünce çok şaşırıyor. Diyor ki sizin ordunuzda kaç kişi var diyor. Tabii ki o da diyor ki arkamda çok kişi var. Rüstum şaşırarak diyor ki le in vucide fi ceyşi misle hâze elfu racul vallahi yestevlûne ale dünya kulliha. Vallahi bunların ordusunda bu adam gibi 1000 tane adam olsa bütün dünyayı ele geçirirler. Hani demiyor ki silahınız olsa, sayınız çok fazla olsa, gücünüz olsa, tankınız, tüfeğiniz olsa. Yok. Böyle iman kuvvetiyle kralların karşısına geçip bu şekilde konuşan 1000 tane insan olsun bütün dünyayı ele geçirir diyor.
Bunların her birisi nasıl olmuştur, nasıl gerçekleşmiş? La ilahe illallah onların kalplerine düzgün bir şekilde yer etmiş. Allah Azze ve Celle de la ilahe illallah onlar düzgün bir şekilde savunduklarından Allah Azze ve Celle onları daima himaye etmiş. Hiçbir korkutanın karşısında korkmamışlar. İbrahim Aleyhisselam'ın korkmadığı gibi korkmamışlar. Müşriklere meydan okumuşlar. Kafirlere meydan okumuşlar. Yani İbrahim Aleyhisselam ne dediydi? Siz hiçbir delil olmadan Allah Azze ve Celle şirk koşmaktan korkmuyorsunuz da ben sizin Allah şirk koşmuş olduğunuz o mabutlarınızdan mı korkacağım? Yani insanlar mesela diyor ki falanca şey hakkında konuşma, çarpılırsın. Fazla ileri geri konuşma, senin başına şöyle sıkıntılar gelir, şu bu. Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu musibetten öte hiçbir musibet yoktur. Bütün insanlar ve cinler birleşseler Allah'ın sana yazmış olduğundan başkası senin başına gelmeyecek. İyi veya kötü, hayır veya şer görmüş olduğun her ne varsa. فَاَيُّ الْفَرِيقَيْنِ حَقُّ بِالْاَمْنِ اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. İbrahim Aleyhisselam onlara meydan okuyarak ne diyor? Hangi taife hak üzeredir? Hangi taife emniyet üzeredir? Hangi taife daha güven içerisindedir? Göreceksiniz. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle şu ayetler, peşine gelen ayetlerde şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانٌ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. İman etmiş olanlar ve imanlarına da zulüm karıştırmamış olanlar var ya, mutlak emniyet bunlar içindir. Ve onlar hidayet üzeredirler. İnan ki müşrikler ne kadar ki güç sahibi olsalar bile müminlerin içlerindeki o huzur ve emniyeti Allah Azze ve Celle onlara vermemiştir. Onlarda öyle bir emniyet, öyle bir huzur yoktur. Kesinlikle yoktur. Çünkü Allah Azze ve Celle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ أَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. İman edenlerin kalpleri Allah Azze ve Celle'nin zikriyle mutmain olur. Dikkat edin ki kalpler ancak ve ancak Allah'ı zikrederek huzur bulur, sekinet bulur, emniyet bulur.